KALEM SURESI. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Nun. Kaleme ve insanların onunla yazdıklarına çok dikkat edin. Rabbinin nimeti sayesinde sen cinlerin etkisinde değilsin. Senin için tükenmek bilmeyen bir ödül var. Sen çok güçlü bir vücut yapısına sahipsin. Yakında göreceksin, onlar da görecekler. Şeytanın etkisine giren kimmiş? Senin Rabbin yolundan sapanları iyi bilir. O, doğru yolda olanları da iyi bilir. Yalancıları dikkate alma. Onlar çok isterler ki sen onlara yağcılık yapasın. Onlar da sana yağcılık yapsınlar. Yemin edip duran alçakların hiçbirini dikkate alma. Arkadan çekiştirenleri, söz getirip götürenleri, iyiliği engelleyen, saldırgan, günaha düşkün, saygısız, daha da ötesi şımarık olanları önemseme. Malı ve oğulları var diye şımarır. Ayetlerimiz okununca bunlar eskilerin masalları der. Böylelerinin burnunu sürteceğiz. Şu bahçenin sahiplerini yıpratıcı bir imtihandan geçirdiğimiz gibi bunları da yıpratıcı bir imtihandan geçireceğiz. Bahçenin sahipleri ürünü sabah erkenden devşireceklerine yemin etmişlerdi. Başka bir ihtimal düşünmüyorlardı. Onlar uykudayken Rabbinin emriyle bir afet bahçeyi sarıp sarmaladı. Orası devşirilmiş gibi oldu. Sabah olunca bahçenin sahipleri birbirlerine seslendiler. Eğer devşirecekseniz ürünlerinizin başına erkenden varın dediler. Hemen yola çıktılar. Şöyle fısıldaşıyorlardı. Bugün hiçbir yoksul yanınıza kesinlikle sokulmamalı. Karar verdikleri gibi erkenden hırsla oraya vardılar. Bahçeyi görünce, biz kesinlikle başka bir yere geldik dediler. Hayır hayır, biz yoksun bırakıldık. Dengeli olanları söze karıştı. Size Allah'ın emrine uysanıza dememiş miydim? Hep bir ağızdan, Rabbimiz sana boyun eğeriz, biz yanlışlar içindeyiz dediler. Dönüp birbirlerini suçlamaya başladılar. Yazık bize, biz aşırı davranışlar içindeyiz. Rabbimizin bunun yerine daha iyisini vermesini bekleriz. Rabbimizin bol ikramını umarız dediler. İşte azap böyle olur. Ahiretteki azap daha büyüktür. Keşke bilselerdi. Yanlışlardan korunanlar için Rableri katında nimetlerle dolu bahçeler vardır. Tam teslim olanları hiç suçlularla bir tutar mıyız? Ey suçlular! Elinizde ne var? Ne biçim karar veriyorsunuz? Yoksa bir kitabınız var da onu mu okuyorsunuz? O kitapta beğendiğiniz her şey sizindir diye bir şey mi var?
Yoksa size kıyamet gününe kadar bizi bağlayacak şekilde her türlü kararı alma hakkınız var diye söz verenler mi oldu? Eğer varsa onlara sor bakalım hangisi buna kefilmiş? Yoksa onların ortakları mı var? Samimi iseler ortaklarını getirsinler. O gün her şey ortaya dökülecek, secdeye çağrılacaklar ama güçleri yetmeyecek. Saygıyla önlerine bakacaklar. Alçaklık her yanlarını saracak. Onlar bu hale gelmeden önce de secdeye çağrılmışlardı. Bu söz karşısında yalana sarılanı bana bırak. Onları beklemedikleri yerden adım adım kötü sona yaklaştırırız. Onlara süre tanırım. Benim düzenim sağlamdır. Yoksa onlardan bir karşılık istiyorsun da borç altında mı eziliyorlar? Yoksa gizli bilgiler onlarda da onu mu yazıyorlar? Balığın yuttuğu kişi gibi olma. Rabbinin kararı gelinceye kadar sıkıntılara sabret. O, mahcup bir şekilde yalvarıp yakarmıştı. Eğer Rabbinin iyiliği imdadına yetişmeseydi, aşağılanmış bir halde açık alana atılacaktı. Ancak Rabbi ona bir fırsat daha verdi de onu iyilerden yaptı. Ayetleri görmezlikten gelenler bu zikri dinleyince seni gözleriyle yiyecekmiş gibi bakar. Tamamen cinlerin etkisinde derler. Oysaki bu Kur'an, herkese yarayacak doğru bilgiden başka bir şey değildir.